Sayın Cumhurbaşkanım, ben size unutamayacağınız bir hediye vereceğim.
Bana unutmayacağım bir hediye verecek.
Evet, bunu kendim çizdim.
Aç. Oo, vay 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 vay. Bu unutulur mu? Anne unutulmaz ki. Ölse de unutulmaz. Buyur. Yakaladı kızım şu anda annem ve benim bu unutulmaz hatıramı resmetmiş.
Kendi kişisel sergimi açtım.
Hmm.
Altı yaşından beri yapıyorum ben aslında resim.
Maşallah.
Hastaneden beri aslında iki buçuk yaşında lösemi teşhisi konuldu bana.
Oo.
Evet, e, beş
Şu anda eser var mı? Atlatmadın mı hastalığı?
atlattım ama şu an ilaçlarımı kullanmaya devam ediyorum.
Hmm.
Seneye bir daha sergim olacak, sizi de davet edeceğim, unutmayın.
Unutmayalım inşallah.
Tamam.
Efendim sergisi burada. Torunla da takip edelim. Biz belli aralıklarla kontrole gidiyor. Takip edeceğiz.
Başla.